Şu König biraz daha uzun. En küçük boya M1, M1 Uzman Pro. En iyi bu oturur. Jmary marka. Yani şu uzaktan yakına doğru arkadaşlar. Ses denemesi yapacağız. Elimde çiçeklerle hoş geçin, çiçeklerle hoş geçin, çiçeklerle hoş geçin, çiçeklerle hoş geçin. 2 metre 6, 6, 6 metre arkadaşlar. Düz söylüyorum. 40 lira, 120, 150, 250. Sıralaması bu şekilde. Bunların hepsini 3 metrede, 2 metrede, yakada ve eldeyken ağızda denedik. Sesim şu anda Oppo Reno 3'ten geliyor. Bunları böyle sırayla şimdi ses denemesi yapacağız. Uzaktan yakına doğru arkadaşlar. Daha sonra da uzaktaki sesleri bir sıra halinde, orta sesleri bir sıra halinde, yakın sesleri bir sıra halinde deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi telefonunuzda kılıf kullanıyorsanız arkadaşlar ses girişine, yani ses alıcı mikrofon girişine tam oturmayabilir. Ona dikkat ediniz. Mesela şu ince, en iyi bu oturur. Jmary marka. Yani şu. Ondan sonra König var. Şu. Şunun da şu tarafı ince, güzel. Ama boyaların şu tarafları biraz kalın olabilir oralara girişte. Onun için gerekirse o kılıf yerinden biraz delgeçle beraber deliniz güzel bir şekilde. Ya da siz kendinize göre farklı bir çözüm üretebiliyorsanız hem bize yazarsınız yorumlar kısmından ve o şekilde de delebilirsiniz oraları. Çünkü bazen kayıt yaparsınız ama bakarsınız ses gitmemiş ve o içerik berbat olabilir. Onun için tam oturduğundan emin olun arkadaşlar. Gövdelerini bakalım arkadaşlar. Bunun gövdesi yok. Şöyle sıfırdayken daha yüksek ses alıyorsunuz. Şu biraz daha büyük. Şu König biraz daha uzun. En küçük boya standart ürün olan M1. Ses alıcı taraflarına bakalım. Jmary, König, M1, M1 Uzman Pro. Dip taraflarında herhangi bir şey yok. König'de, M1'de bunda sadece kulaklık var.
Önce Jmary'den başlayalım. Bunun pili yok, yani şöyle bir gövdesi yok. Hepsi bu. 2 metre. Şöyle asılı bırakıyorum burada. Jmary mcr1. Selamların en güzelidir. Kelamların en özelidir. Daim ebeden söyleyelim. Selamun aleyküm. 3 metre. Çiçeklerle hoş geçin. 2. Çiçeklerle hoş geçin. Yakamda çiçeklerle hoş geçin. Elimde çiçeklerle hoş geçin. Şimdi König'i deniyoruz. Bunların pili var ama arkadaşlar pil koymuyorum. Çünkü pilsiz de çalışıyor ama pille ne iş görüyor onu bilmiyorum. Pilsiz çalıştırıyorum bunları. 3 metre. Çiçeklerle hoş geçin. 2 metre. Çiçeklerle hoş geçin. Yakamda çiçeklerle hoş geçin. Elimde çiçeklerle hoş geçin. Boya ismi M1 ürünü. 3 metre. Çiçeklerle hoş geçin. 2. Çiçeklerle hoş geçin. Yakamda çiçeklerle hoş geçin. Elimde çiçeklerle hoş geçin. Evet, şu anda iletişimliğin sesi açık. Bu ürünlerin kutu açılımlarını sağ üst köşedeki kartlardan, orada i harfi var, ona tıklayarak izleyebilirsiniz. Ya da bunların isimlerini YouTube sayfamda aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. M1 Pro modeli.
Yüksek ses istiyoruz kayıtlarda. Off konumunda taktım. Boya m1 Pro, yani uzman ürünü 3 metre. Çiçeklerle hoş geçin. 2. Çiçeklerle hoş geçin. Yakamda çiçeklerle hoş geçin. Elimde çiçeklerle hoş geçin. Şimdi bunları hızlı hızlı arka arkaya karşılaştırıyorum. Jmary, König, M1, M1 Pro. Zore Jmary. Yakada 1, 2, ağızda 1, 2, König. Yakada 1, 2, ağızda 1, 2. Boya M1. Yakamda 1, 2, ağzımda 1, 2. M1 Pro. Yakada 1, 2, ağızda 1, 2. Merak eden arkadaşlar için eksi 10 desibel yapıyorum. Yakada 1, 2, ağızda 1, 2. 3 metre. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Yakamda çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Elimde çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. 3 metre. Çiçeklerle hoş geçin.
Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Yakamda çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Elimde çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin. Çiçeklerle hoş geçin.